Doğan Kitap sunar. F. Scott Fitzgerald'dan Muhteşem Gatsby. Okuyan Alim Ozan. Gatsby. Muhteşem. Hamdi Koç. Ne zaman çok sevdiğim bir romanı bir arkadaşıma büyük roman diye methedecek olsam, gençlik yıllarımda babamdan duyduğum ve o zamandan beri aklımda dönüp duran bir söz bana engel olmaya çalışır. Başkalarının roman tutkularının seninki kadar büyük olmayabileceğini unutma. Böylece hem sen hayal kırıklığına uğramamış hem de karşındakini tedirgin etmemiş olursun. Yaşım ilerledikçe babamın haklı olduğunu gördüm. Ama benim de heyecanımı paylaşmaya çalışmakla haksız olamayacağıma, ölçülülüğün hiç değilse romanlar söz konusu olunca bir kenara bırakılabilecek bir ahlaki kural olduğuna inanmaktan da vazgeçmedim. Denedim, emin olun, ikisini de. Ta ki insanların çoğunun büyük romanla değil, daha ziyade rahat romanla ilgilendiklerini kabul etmek zorunda kalıncaya ve susmayı öğreninceye kadar. Muhteşem Gatsby, hakkında en hararetle konuşmak istediğim ama karşımda sık sık sabretme çabası içinde donuklaşmış yüzler bulduğum o birkaç büyük romandan biri olarak aklımda hapis kaldı. Sorun romanın kendisinde değildi. Kimse hiçbir şeye itiraz etmiyordu ama daha fazla yorulmak da istemiyordu. Edebiyatın ve edebiyat sohbetinin yorucu olmaya başladığı bir an var. Bunu artık ben bile biliyorum. Arkadaşlarım da dolayısıyla beni eskisinden daha çok seviyorlar. Artık rahat şeylerden bahsediyoruz. Diyoruz ki mesela, olur da bir romandan bahsetmemiz gerekirse, konuyu açan ben olmamaya dikkat ediyorum, güzel roman, tavsiye ederim veya boş ver. Hakkında yazabilirdim elbette. Ama o yıllarda bir çeviri, baskı sıkıntısı vardı ve yayıncılar yeni çeviri için galiba Fitzgerald'ın telif süresinin bitmesini bekliyorlardı. Bu yazıyı dolayısıyla otuz beş yıllık bir susturulmuş sevginin ardından yazdığımı şimdiden söylememe izin verin. Biraz ileri gidebilir, biraz abartabilir, hatta biraz da dağılabilirim ve toparlayamayabilirim. Gençlik yıllarımdan beri Muhteşem Gatsby'yi tarif etmek için kullandığım ilk kelime kontrol olmuştur. Hatta Gatsby kadar mutlak bir yazar kontrolüyle yazılmış, hatları o kadar doğru çizilmiş ve her adımda o hatları haklı çıkaran ikinci bir roman.
Sample complete. Ready to continue?